Ellerimde de ceviz yedim arkadaşlar. Cevizin rengi boyadı elimi. Domatesin doğallığına bir bakın. Görüyor musunuz? Şu arkası doğal olduğunun işaretidir bu. Hiçbir işlem görmemiş olduğunun işaretidir. Efendim anne. Tamam, top bakıyorum şimdi, inceliyorum. Tamam geleceğim. Domates istediler benden. Şöyle birkaç tane alayım kahvaltı sofrasına. Yıldız domatesinden alalım arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar tek elimle ben koparamıyorum. Ben unutmuşum galiba domates toplamayı. Çok güzel kokuyor. Bakın. Bakın arkadaşlar. İşte bunun için, bu domatesi daldan kopartmak için insan köyde yaşar. Poşetime koyacağım da. Şunu alayım. Çürümüş. Şöyle. Maşallah çok güzel ya. Arkadaşlar şu güzelliğe bir bakın ya. Bir bakın kaç tane. Bakın bir domates şurası, bir domates burası, bir domates burası. Şunun bir köküne bir bakın. Birbirine geçmiş. Değişik bir şey olmuş. Yok, tek domatesmiş. Şöyle. Çok güzel bir domates ya. Allah'ım. Bizim burada Beştut diye bir yer var. Köy. Hem Çorum'a, yok Çankırı'ya bağlı. Beştut. Domatesiyle meşhur bir yer orası.